Gitme baba. Herkesin intikamını alacağım. Herkesin. Aynı zamanda senin intikamı. Merak etme baba. Senin kanını asla yerde koymayacağım. Bunun gibi kötü hayvanların seni öldürmesine asla izin vermeyeceğim. Hayır oğlum. Hayır. Şiddet yalnızca daha fazla şiddeti getirir. Öyle konuşma oğlum. Öyle konuşma. Tamam, beni kurtardın da. Ama bu senin kuzenin. Saçmalıyorsun sen baba. Ne saçmalıyorsun sen? Kuzenim ama kuzenliğini unutup sana saldırmayı bildi. Lan bana bak lan. Sen bilmiyorsun değil mi babamın arkasında kimleri var? Bilseydim böyle davranır mıydım lan? Ha? Senin baban da bilmiyor ki. Baronun arkasında kimler var? Bir kötü hayvanlar olacak lan işte. Kötü hayvanlar olacak. Baba merak etme. Senin hafızan yerine geldi. Biliyorum. Amcam baron öldürünce hafızan yerinde değildi ama. Bugün elim o hafızan yerine geldi. Ve ben artık senin kanını yerde koymayacağım. Senin intikamını alacağım baba. Merak etme. Oğlum hayır. Bak daha video girişi gelmedi. Durun, kapışmayın oğlum. Kapışmayacağız zaten baba. Kapışmayacağız. Video girişi geldikten sonra kapışacağız. Baba ben bu hayvanı yaşatmayacağım lan artık. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon arkadaşlar yeni neydi lan onun adı? Kaos'la kapışmıştı ve Kaos bunu çok fena parçalamıştı. Videonun sonunda dur orada diyen bir köpek vardı arkadaşlar, hatırlıyorsunuz hani. Arkadaşlar bugün derim o köpeğin kim olduğunu göreceğiz. Bakalım o köpek kimmiş. Arkadaşlar gördük zaten Escobar. Escobar babasını kurtaracak ve sonunda o büyük vs gerçekleşecek. Kuzenlerin ve oğulların kapışması. Bakalım hangi oğlan daha güçlüymüş. Hadi izleyip görelim arkadaşlar. Escobar hayır evlat. Hayır. Dövüşmeyin. Dövüşmeyin ne olur. Kapışmayın. Neden çekil baba? Sen neden çekil. Artık senin için bir mesele yok. Diyor beyaz pitbull bizon. Senin için bir mesele yok. Çekil de şu Escobar'ı bir yiyeyim. Ya hayır. Durun. Durun evlatlar. Durun. Bak ikiniz de oğlum sayılırsınız. Sen zaten oğlumsun Escobar. Bak. Bak Kaos. O evladım sayılırsın. Katiline asla baba demem. Çekil beyaz pitbull bizon. Çekil de bu oğlunu bir yiyeyim. Aman Allah'ım. Bunlar durmayacak. Bunlar durmayacak. Ya ikinizin de acısını anlıyorum. Senin baban öldü. Sen de babanın intikamını almaya çalışıyorsun. Ama yapmayın evlat. Yapmayın. Karışma sen baba. Karışma. Bu hayvan ölmeyi çoktan hak etti. Gel lan. Gel. Gel lan. Gel Kaos. Karışma sen baba. Karışma. Ben bu hayvanı döveceğim. Karışma sen.
Hadi. Hadi. Destekleyin beni. Destek istiyorum sizden. Hadi. Destekleyin lan beni. Destekleyin. Hadi. Destek istiyorum sizden. Escobar hayır. Yapmayın ya, yapmayın. Yapmayın evlat. Aa, karışma sen babacığım. Karışma. Bu hayvan öldü lan. Öldü. Kimse sana pati kaldıramaz baba. Aa, doğru söylüyorsun Escobar. Öldün. Ama sen öldün. Aa, benim adım Kaos lan. Kaos. Ben seni döveceğim. Lan kalk hadi. Kalk da bana karşılık ver. Kalk lan. Karşılık ver lan. Karşılık ver. Kalk hadi. Hayır. Hayır oğlum. Oğlum ben sana söylemiştim ya. Ben sana söylemiştim. Bu hayvan çok güçlü ya demiştim. Ah, baba. Sen çok konuşuyorsun baba. Ben Prime Pitbull Escobar'ım. Prime Pitbull Escobar modu aktif. Escobar. Escobar nasıl? Senin gözlerin kırmızıya döndü. Şöyle izah edeyim babacığım. Şöyle izah edeyim. Gözlerim Prime Escobar modu oldu. Ben Prime Escobar'ım. Prime. Lan senin gözlerin kıpkırmızı oldu. Öyle izah edeyim canım. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılmıyor. Aradığınız kişi Escobar. Arayanlar Fatih. Aa, nasıl? Nasıl olacak? Ben Escobar'ım lan. Escobar'ım. Ben Prime modumu açarsam var ya. Öldün lan sen. Ölüsün sen. Ölü. Ra. Seni beni kimse durduramaz lan. Beni kimse durduramaz. Prime modumu açtığım zaman ister bir aslan olsun beni durduramaz lan. Hiç kimse beni durduramaz. Nasıl lan? Nasıl? Ben hayatımda böyle bir güç görmedim. Bu kadar Prime, bu kadar Pitbull olduğuma rağmen, bu kadar dövüşlere katılmama rağmen bu hayvan beni nasıl yendi? Olacak. Çünkü bu hayvan senin bildiğin pitbulllardan değil. Benim adım Escobar lan. Escobar.
Gördün mü baba? Hayvanı nasıl öldürdüm? Yani dövdüm. Müsaadenle baba. Son vuruş sen mi yapıyorsun ben mi? Hiçbirimiz son vuruş yapmıyoruz Escobar. Hiçbirimiz son vuruş yapmıyoruz oğlum. Bak ikimiz de masumuz. Bu da masum. Üçümüz de masumuz. Masumuz. Yani masum. Bu da masum, biz de masumuz. Yani bunu dövmeyelim. Masum falan değil baba. Masum falan değil. Masum biziz. Hadi baba. Bunu dövüyorum. Öldürüyorum. Hadi lan. Son duanı et oğlum. Son duanı et lan Kaos. Son duanı et. 3 2 1. İntikamımızı aldım baba. İntikamımızı aldım. Rahmet yağmurları durdu baba. Rahmet yağmurları durdu. Sanırım bu. Sanırım bu senin gözyaşlarındı baba. Bu senin gözyaşların. Galiba oğlum. Bu ya benim de ya da Baron amcanın. Yani hain birisini öldürünce gözyaşlar, yağmurlar da dindi. Görüyor musun baba? Görüyor musun? Nasıl da kötü bir hayvandı değil mi? Neyse ki dövdüm. Hepimizi kurtardım. Gördünüz mü arkadaşlar? Tüm intikamımızı aldık. Hepimiz intikamımızı aldık. Hayvan öldü. Kötü bir hayvandı ama. Neyse ki öldü. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Prime Escobar diyenler videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bizon mu daha güçlü, Escobar mı? Bizon diyenler like atsın, Escobar diyenler yorum atsın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Bu çocuk ve Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon ve Pitbull Bizon'un oğlu ve Baron'un oğlu kavga etti. Arkadaşlar Escobar Kaos'u çok fena parçaladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok manyak, çok çılgın bir bölüm oldu. Arkadaşlar bu videonun devamını görmek istiyorsanız kanala like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.